Arkadaşlar merhabalar. IŞILAY Reklam'dan Adil ben. Biliyorsunuz e, uzun yıllardır kupa bardak sektöründe baskılarımızla, bardaklarımızla hizmet veriyoruz. Uzun zamandır bu işi nasıl yaptığımızı anlatan videolar çekmediğimiz için sizlere biraz yardımcı olmak adına güncel videolar çekmeye devam etmek istedim. Kupa bardak e, baskı hazırlık aşamasında öncelikle Corel'de veya Photoshop'ta ya da kullandığınız diğer tasarım programlarında bir A dört sayfa açıyorsunuz. A dört sayfayı açtıktan sonra şöyle bir çerçeve çizerek bu çerçevenin ebatlarını, genişliğini yirmi santim, yüksekliğini de dokuz santim ayarlıyoruz. Sayfanın üst kısmına yerleştiriyoruz gördüğünüz gibi. Bilgisayarımızdan herhangi bir resmi buraya alarak bu resim müşterinin size gönderdiği olduğu resimlerden bir tanesi gibi düşünebilirsiniz. Burada Corel'i veya Photoshop ilk defa kullananlar için direkt ölçüm girerek çerçevenin içine de yerleştirebilirsiniz. Veya mouse ve shift tuşuna basarak bu şekilde orantılı küçülterek yerleştirme yapabilirsiniz. Mouse'la zor ol-, ol-, olacağını düşünüyorum. O yüzden resmi çerçevenin yanına koyup yukarıdaki menüde kilidi kapatarak yüksekliğini dokuz santim verdiğimiz zaman direkt çerçeveyle aynı yükseklikte olduğu için boşluk kalmadan yerleşecektir. Daha sonra resme basıp mouse'la shift çerçeveye basıp R tuşuna basarsak sağa gider, L tuşuna basarsak sola gider. Ekranın sol tarafı kupa bardağın ön tarafıdır. Müşteriniz kupanın bir tarafına resim, bir tarafına yazı isteyebilir. Aynı resmi çift taraflı da isteyebilir. Eğer aynı resmi çift taraflı isterse hazırlamış olduğunuz resmi seçip artı tuşuna basarak resmi çoğaltırsınız. Tekrar shift çerçeveye basarak R yaparak çoğalttığınız resmi diğer tarafa atabilirsiniz. Eğer yazı isterse soldaki sekmelerden harf işaretine bas-, basarak buraya istediğiniz yazıyı yazabilirsiniz. Yukarıdaki sekmelerde font çeşitleri var. Daha güzel olması açısından burada italik veya el yazısı fontlarını seçerek müşterinize sunabilirsiniz.
Çalışmayı hazırladıktan sonra C T R L P yaparak yazdır komutunu verirsiniz veya üst menüden yazıcı sekmesine tıklayarak aynı menüyü açabilirsiniz. Bu aşamada tercihler sekmesine geliyoruz. Tercihlerde yazdırma ayarları mevcut. Burada kağıt türünü Epson matte, kalite yüksek seçeneğini seçmelisiniz. İkinci aşamada daha fazla seçenekten ayna yansıması kutucuğunu doldurarak görselinizin ters çıkmasını sağlamalısınız. Çünkü biliyorsunuz kupa bardak baskılarında çalışmalarımız ayna yaparak çıktı alıyoruz. Yazdır dediğiniz zaman da yazdırma işlemi burada sonlanıyor. Bir sonraki videolarda nasıl bardak basılır tekrar anlatacağım. Şimdilik bu video bu kadar.